Arkadaşlar merhaba. Bu videoda TÜRKTRAKTÖR hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. İncelememi istediğiniz herhangi bir hisse olursa videonun yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar ve kanala abone olup bildirim zilini de açarsanız bu tarz videolardan erkenden haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi hissemizin analizine hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi Fibonacci'ye göre arkadaşlar iki yüz kırk altı nokta iki seviyesi bizim için bir direnç. Hisse tam şu aşamada bu noktada gözüküyor. Yani şu kırmızı çizgi bir direnç seviyesi. Buraya yukarı geçmesi önemli arkadaşlar. Aşağıda bizi bekleyen şu seviye destek seviyesi iki yüz yirmi yedi nokta sekiz arkadaşlar. Yukarıda da daha önce hissemizin test edip geçemediği iki yüz yetmiş altı nokta iki seviyesi duruyor arkadaşlar. Şu aşamada Wavetrend, S M I ve Fisher dönüşümü osilatörü günlük grafikte bu üç indikatör olumlu arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu direnç noktasını geçmesi önemli. Bu dirence şu aşamada takılmış duruyor ise şöyle dört saatlik grafiğe baktığımızda dört saatlik grafikte de esasında bu üç indikatörün şu aşamada olumlu olduğu görülüyor arkadaşlar. M F I'ye bakalım arkadaşlar. Para akışı endeksi ve R S I'ye bakalım. Bir de arkadaşlar trendin gücü hakkında bize sinyal veren indikatöre bakalım. A D X şu aşamada on yedilerde, yani trendin başladığı ile ilgili bir sinyal A D X bize şu aşamada vermiyor arkadaşlar. M F I'ye göre şöyle hissede yirmi beş Mart'tan itibaren bir para çıkışı gözüküyor esasında arkadaşlar. Yani şöyle baktığımızda M F I'da para çıkışı olmasına rağmen hissede bir yükselme var. Yani burada bir uyumsuzluk sanki var arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum. R S I'ye baktığımızda R S I'nin de yönü yukarı yönlü olduğu görülüyor arkadaşlar. Şimdi diğer indikatörlere bakalım arkadaşlar. Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandında da şu standart sapma çizgileri çok genişlemiş duruyor arkadaşlar. Yani bir herhangi bir daralma bantta yok. Ama bandın ortasındaki şu yirmi günlük basit hareketli ortalamaya şu noktada geçmiş. Bu noktada şu S M I'ye bir bakacağım arkadaşlar. Bir de Wavetrend'e bakacağım. Tam şu noktada mesela S M I ve Wavetrend esasında olumluya dönmek üzere. Dediğim gibi şu nokta bize, şu nokta yani bizim için bir kritik seviye iki yüz kırk altı nokta iki direncini geçmek lazım arkadaşlar. Orası bizim için bir kritik duruyor. D M I'ye baktığımızda D M I indikatöründe şu aşamada arkadaşlar mavinin turuncuyu yukarı kestiği şu bölge çok güzel bir alım sinyaliymiş. O zaman hissemiz iki yüz on üç nokta üç T L'ymiş arkadaşlar. M A C D'ye bakalım arkadaşlar. Bir de medyan indikatörüne bakalım. Medyan indikatörü şu aşamada günlük grafikte yeşil olumlu. M A C D de şu anda günlükte olumsuz ama sanki olumluya dönmek üzere arkadaşlar. dört saatlik grafikte M A C D'nin olumluya döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Ne zaman olumluya dönmüş? iki yüz otuz dokuz nokta üç T L'deyken M A C D olumlu sinyal vermiş. dört saatlik grafikte medyan indikatörü de şu aşamada olumlu arkadaşlar. Bir de arkadaşlar C C I'ye bakalım. C C I'de şu aşamada yatay bantta gittiği görülüyor arkadaşlar. Yani şu anda Türk Traktör çok kritik seviyede esasında. Şu direncin aşılması lazım. Bu direnç aşıldıktan sonra dediğim gibi yukarıda iki yüz yetmiş altı nokta iki ikinci bir direnç olarak bizi bekliyor. Aşağıda arkadaşlar iki yüz yirmi yedi yetmiş seviyesi destek olarak duruyor arkadaşlar. Türk Traktör ile ilgili videoyu daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.